Merhaba sevgili silah severler. Uzun zamandır talepler oluyor. Smith Wesson 5906, Smith Wesson 5906. Sağ olsun YouTube kanalından bir sevgili silah sever Özer Bey lütfettiler, kendi tabancasını sizlere tanıtma imkanı bizlere sağladılar. Huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum tekrardan. Öncelikle bir güvenlik kontrolü yapalım. Smith Wesson 5906, şarjör boştur. Atım yatağı boştur gördüğünüz gibi. Şarjör yuvası boştur. Silah güvenli bir vaziyette. 5906 ya da 5906 halkın Türkiye'de tabiriyle Smith Wesson şarjörlü tabancaların 3. nesili. Birinci nesil 3959 gibi, ikinci nesil 349-359 gibi, dördüncü nesilde 5904, 5906 gibi isimlerle belirlenmiş. Burada 06 ya da 04, 04 siyah karbon çeliği ya da alüminyum gövdeli siyahları belirliyor. 06'lar da daima paslanmaz çeliği belirler. Yani 5906 bunda paslanmaz çeliği, 686 da toplularda paslanmaz çeliği, 586'da karbon çeliğini belli eder. Oradaki 5-6 Smith Wesson'larda malzemenin ya da finishing'in üstü, bitişin rengini belirler. Silah gördüğünüz gibi çift sıra şarjörlü, 15 mermi alan, paslanmaz çelik bir şarjörü olan, turuncu bir güzel şık bir gerdeliyle siyah plastik bir kabza tabanı var. Son derece kaliteli görünen bir şarjör, 15 mermi alıyor. Türkiye'deki gelenler, bir zamanlar gelmişti 90'lı yıllarda bu tabanca Türkiye'ye ve o zaman makine kimya oldukça fazla miktarda sattı. Amerika'dakilerde 10 ve 15 mermi alan eyaletlerin izin durumuna göre iki tip şarjörlerle satılıyordu. Du diye diyorum çünkü 1990'lı yıllarda piyasaya sürülen bu tabancalar 89-90 yanlış anımsamıyorsam 1999'lara kadar piyasada kaldı. Sonra polimer gövdeli, ucuza mal olan, teknolojik olarak da yeterli kaliteye sahip ucuz rakiplerine karşı dayanma gücünü kaybetti. Ondan sonra Smith Wesson'da MP serisine ve polimer gövdeli silahlara döndü mecburen piyasadaki varlığını sürdürebilmesi için. Silah gördüğünüz gibi tek parça bir kabza kapağına sahip. Aslında kabza kapağı da dememek lazım. Kabzanın kendisi olduğu gibi tek parça. Bir pimle, şuradaki bir pimle tek parçada çıkar kabza kapağı. Sırtı çapraz balık sırtı. Önünde yine kare tırtıllar olan, yanlarında da yine son derece pozitif, kavramaya müsait, atıcının elinde dönmeyecek şekilde tırtılları olan Zitel dedikleri, yanlış hatırlamıyorsam, bir plastik kabzaya sahip. Tek taraflı kontroller var. Emniyet hariç. Emniyet çift taraflı. Sürgü üzerinde emniyet her iki taraftan da kontrol edilebiliyor. Onun haricinde sürgü düşürme mandalı tek tarafta. Emniyetli bir şekil pozisyonu alıp gez arpacığa bakarsak silah yine boştur gördüğünüz gibi. İki tane beyaz noktalı, bir yarıklı yüksek, son derece güzel bir gez ile ki arpacık kuyruğu şeklinde geçme, yine arpacık şu kuyruğu şeklinde geçme bir arpacığa sahip. Son derece güzel bir hedef resmi veriyor tuttuğunuz zaman. 3 tane beyaz noktayı ya da gezin arpacığın üstlerini bir araya getirdiğiniz zaman hedefe çok güzel tevcih edebiliyorsunuz. Öndeki bombe dikkatinizi çekmiştir belki de, namlunun ucunda. Malum bu tarzdaki tabancalarda geliştirilmiş Colt Browning namlu kilitleme sistemi var. Bakın geriye gittiğimde namlu biraz aşağıya gidiyor. Bunun sebebi silah patladığında çekirdek namluyu terk edene kadar sürgüyle namlu beraber gider. Çekirdek namluyu terk edip de namlu iç basıncı düştükten sonra bu kilit çözülür ve sürgü geriye giderek boş kovanı atıp şarjörden yeni bir mermiyi atım yatağına sürer. Kilitleme sistemi böyle. Onun için bu kilitleme sisteminde namlu aşağıya doğru düştüğü için bu aşağıya düşme hareketini öndeki yüzükten sıkışma yapmasın diye böyle bir bombe yapmışlar. Bombenin şurasının, daha doğrusu namlunun burasının çapı gerisinin çapından daha fazladır. Neden? Kilitli vaziyetteyken uçta sıkı olmak durumda ki namlu yüzüğüyle, pardon, sürgü ön yüzüğüyle namlu dışı atış hassasiyeti sağlasın. Ama geri gelmeye başladığı zaman namlunun hareket edebilmesi için o yüksek çaplı yerden kurtulup daha ince çaplı yere düşmesi lazım. Çeşitli tabancalarda, çeşitli yöntemlerde bunu yapıyorlar. Smith Wesson bu serisinde de böyle bir boğum öngörmüş. Bu silah biraz ağır bir silah. Ama çok güzel, çok sağlam, çok kaliteli bir silah. Ben çok uzun zaman önce epey attım arkadaşlarımın 5904 ve 5906'larıyla. Bir yumuşak noktası vardı. Tetik yayları çok sert atışlarda, uzun atışlarda kırılabiliyordu. Onun haricinde pek bir arıza yaptığını görmedim. Şöyle bir becerebilirsem sökmeye de gayret edeyim.
Evet, becerebildim. O kadar çok tabanca çıkıyor ki her birinin sökme yöntemleri değişik. Şöyle bakalım. Bakın, tek bilezikli bir kilitleme sistemi var. 1911 Colt'larda iki tane vardır bunlardan. CZ-75B'lerde iki tane vardır. Smith Wesson tek bir taneyle yetinmiş. Malzeme kalitesine güveniyor. İçeride de, sürgünün içinde de, namlunun üzerinde de bir tane kilit bileziği var. Atım yatağı rampası oldukça güzel, parlak ve uzun bir atım yatağı rampası var. Bu ne diyor bize? Her türlü, Türkiye'de o şansımız yok ama Amerika'da ya da başka batı ülkelerinde savunma mermisi olarak çukur uçlu, yani hollow point dedikleri mermiler kullanılıyor. Hollow point merminin özelliği hedefi geçip de arkasındaki masumlara zarar vermesin, hedefte kalsın, genişlesin. En önemli özelliklerinden bir tanesi. Hollow point mermilerin namluya sürülmesinde sorun olabiliyor. Atış yatağı rampası iyi dizayn edilmediyse. Gördüğünüz gibi bir oldukça ağır olduğundan içi dolu olduğunu tahmin ediyorum. Bir geri döndürme mili, ucunda bir pimle bu vaziyette yerini buluyor. Oldukça sert, tahminimce 18 libreler civarında bir geri getirme yayı ama son derece kaliteli gözüküyor. 5904-5906'larda, daha önceki nesillerde dahi, ki bunlar 3. nesil, sürgü tutma mandalının üzerinde yaylı bir pin var. Gövdedeki yerine geçerek orada sabit tutma kalmasını, şarjördeki mermiler bitip de gerdel yukarıya çıktığı zaman gerdel vasıtasıyla mandalın yukarıya dönüp sürgüyü kilitlemesini sağlıyor. Birazdan ona da tekrardan bakarız. İşçilik kalitesi olarak söylenecek hiçbir şey yok. Son derece güzel, pırıl pırıl. Herhangi bir şekilde takım izi gözükmüyor, CNC izi gözükmüyor. Son derece güzel bir tabanca. Bir iğne emniyeti görüyorum burada. Yani tetik sonuna kadar çekilmeden, tetik sonuna kadar çekildiği zaman bu parça yukarıya çıkıyor. Tetik sonuna kadar çekilmeden iğnenin yolu açılmıyor. Mutlaka tetik sonuna kadar çekilecek ki iğnenin yolu açılsın, horoz vurduğu zaman iğne ileriye gidebilsin. İğne emniyetinin amacı bu. Bir 1911 Colt'larda görüldüğü gibi bir konnektör sistemi burada düşünülmüş. Sistem aynı çalışıyor. Kovan fırlatma Parçası yaylı. Takarken dikkat etmek lazım. Bu parçayı ve arkadaki iki tane yaylı parçayı aşağıya bastırmazsak sürgüyü geriye çekip yerine takamayız. Dikkatsizlik edersek sürgünün arkasını zedelemek, çizmek imkanımız var. Paslanmaz çelikte çok fazla bir şey olmaz ama 5904'lerde siyahlarda burada istenmeyen çizgiler, lekeler olabilir. Onun için dikkat etmekte fayda var. Söktüğümüz şekilde tekrar toplarsak, bu arada horoza bakalım. Horoz dolu bir horoz ama içi hafifletilmiş, inceltilmiş bir horoz. Başka da söyleyebileceğim bir şey var mı? Şarjör düşürme düğmesi tek taraflı, tırtıllı, yuvarlak kesitli bir şarjör düşürme düğmesi var. Evet, şimdi becerebilirsek tekrardan söktüğümüz gibi takalım. Nazar değdi. Nazar değdi. Ha, burası tamam. Burası tamam. Evet. Evet. Sürgü yerine oturdu. Sürgü tutma mandalı da yerine oturdu. Silah çalışır vaziyette. İki taraf sürgü üzerindeki emniyet mandallarının bir takım sakıncalar yaratacağını iddia ediyor bazı arkadaşlar. Bazı yumuşak parça emniyet mandallarında o sorun olabilir ama bunda öyle bir sorun olmuyor. Gördüğünüz gibi emniyet mandalı aynı zamanda horozu da düşürüyor. Yani decocking denilen işlemi görüyor. Sonra da tetik boşa gidiyor. Tetik kolunu aşağı indirerek tetiğin boşa gitmesini sağlıyor. Son günlerde oldukça fazla soruluyor. Tek hareketli, çift hareketli ne demek? Tek hareketli sürgünün ya da toplu tabancalarda topun elle geriye getirilip hazır vaziyetteyken tetiğin çekilmesi yöntemiyle patlayan harekettir. Şarjör üzerinde olmadığı zaman bu tabancanın patlamasına imkan yok. Bir de şarjör emniyeti var. Şarjör boştur, tekrardan bakıyoruz. Atım yatağı boştur, tekrardan bakıyoruz.
Tek hareketli de gördüğünüz gibi tetik düşüyor. Çift hareketli. Önceden kurulmamış horoz. Tetik vasıtasıyla horoz kuruluyor ve tekrar düşürülüyor. Bu çift hareket, yani iki hareket, kurma ve düşürme. Tek hareket sadece düşürme. Bu izahı bugünlerde çok sorulan soruyu cevaplandırmak için yaptım. Şarjör emniyetini de bu vasıta söylemiş olduk. Tetik sertliklerine gelince, tabancanın çok yumuşak ve çok rahat atımlı bir tabanca olduğunu iddia etmiyorum. Oldukça sert ama keskin bir tetiği var. Yani 2800-2900'larda bir tek hareket, 5 kilonun biraz üzerinde çift hareket bir tetiği var. Ama son derece keskin. Hiç kesinlikle hiç yürümüyor. Sadece sanki bir toplu tabanca tetiğiymiş gibi hiç yürümüyor ve bir noktada son derece keskin olarak düşüyor. Dolayısıyla iyi bir atış hassasiyeti vereceğine inanıyorum. Güzel bir tabanca. Biraz sonra bununla biraz atış yapacağız. Becerebilirsek bu videonun sonuna ekleyeceğiz. Beni sabırla izlediğiniz için çok çok teşekkürler eder. İyi günler dilerim. Evet. 5906 5906 Smith Wesson. Atış. 5 tane şarjöre basıldı. 15'lik şarjörde 5 tane mermi var. Şu anda atım yatağı boş. Bir tane sürüyoruz atım yatağına. Silah atışı hazır. Kulaklıklarımızı takalım lütfen. Atış. Bu biraz sola gitti. Bu da bayağı sola gitti. Silah boş. Atım yatağı boş.